Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zaman sonra Brawl Stars çekiyoruz. Dükkanda tekliflerde ücretsiz bir şey var. Bunu açacağım şimdi. Hadi. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Hadi karakter çıksın. Ne lan bu? Ya gelmiş, gelmiş arkadaşlar. Size mutlaka dükkana bakın arkadaşlar. Destansı da kalmasaydım ya. Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz. Ben şu an rahatsız etme modundayım. <clears throat> Ee, <clears throat> Spike açıyorum yanındakini. Çok iyi bir hesabım yok. Neyse, ben en son Bibi ile oynuyorum galiba. Demiş Buster. Eee Bibi ile oynayalım. Oradan buradan Brawl var bende. Efsaneviden arkadaşlar iki yüz doksan dokuz elmaslık kostüm çıkardım. Yalan söylemiyorum. Arı bu galiba iki yüz doksan dokuz elmaslık. O çıkıyor. Çıktı. <clears throat> Hı. Evet. yirmi K kupaya çok az kaldı. Ben de yirmi K almaya çalışıyorum. Arkadaşlar benim Kankalar diye bir kulübüm var. Yanlışlıkla bir çocuğu başkan yaptım. Ama kulüp hala benim sayılır. Çocuğun dört yüz seksen dört kupası var. Rütbeli şöyle basarken onu yaptım. Kankalar adlı kulüpten bazı, bazı kişiler ayrılırsa siz girebilirsiniz. Ve otuz kişi var şu an yani. Kapasite dolu. Bazıları ayrılırsa girebilirsiniz. Devam ediyoruz. Dynamike öldürmeye gidelim ilk. Hop, vurma Dynamike. Maalesef kaybettik. Hep ikinci, üçüncü olurdum ama bugün bu sefer formumda değil. Arkadaşlar bana arkadaş isteği atabilirsiniz. Ya da yok, göstermeyeyim şimdi. Ee, Ne yapacaktım? Hemen şey yapacaktım. Yani bu Buster'la ikinci oldum. Başka kiminle oynamışım? Bibi ile üçüncü oldum. İkinci oldum Bibi ile. Altıncı oldum. Dördüncü oldum. Altıncı olmuştum. Dördüncü oldum. Dokuzuncu olmuşum. Birinci oldum. Birinci oldum. Yenildim. Sıra üçüncüymüş. Ee, başka birbiriyle birinci sıraya çıkmışız. Komiser sekiz bu arada benim arkadaşım. İyi oynuyor. Ona da arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Ee, onun oğlunu kulübü adayı sevmeyin de katılabilirsiniz. Onun arkadaşının kulübü. O da yani onlar da iyi oynuyor. Orada da çok iyi oyuncular var yani. İki kişi var da onlar benim arkadaşlarım işte. Benim kulüptelerde bir ara gittiler. <clears throat> Hayır. Lovre, Lovre, lütfen vurma, Allah'ını seviyorsun. Git peşimden. Tamam. Ama Allah'tan şeytan kurtul kurtuldum. Yoksa geberecektim. Tek geçici kalkanım var. Ya ultisi olmasaydı yine ne? Ultisi var. Neyse yine. Ya sessiz aldım, yine davet ediyorlar. Davet etmeyin diyorum, yine davet ediyorlar. Kim? Hmm, yani kulübümüz bu şekilde. Ben normalde başkandım. Bu çocuğu başkan yaptım yanlışlıkla. Gelmiş şuraya. Lan yine değiştirmiş, en büyük Fenerbahçe yazmış ya. Hayır.
Kes girebilir. Yanlış yazdım. Girebilir. Mega kumbara oynamak zorun, ben yanlış yazdım. Bu değildir. Tamam. Gereken kupa sıfır. Böyle kaydedilecek. Böyle. En büyük Fenerbahçe'nin bir şey yok. Aa, tahmin de mi yapılıyormuş? Dakika, tahmin yapayım bir dakika arkadaşlar. Hani buraya gelince karşıma çıktı. Tahmin yapmadıysanız benim dokunduğum yerden tahmin yapın. Benim yüz profesim varmış. Ya şimdi tahmin edin. Zafer sonucu yok, ne diyor? Kimi kazanacağını tahmin edin. Brawl Stars şampiyonları iki bin yirmi beş Nisan ayı finalleri. Yenile. Bir dakika ya. Yabancı zafer oranı yine seksen yeniliğe geleceğim ben. Yani bu yiyeceğim. Onu da oynayacağım. Alım. Reddetmek seçtim. Gönder. Tahminler verildi. Biraz bekleyin. Tamam arkadaşlar. Tekrardan oynuyoruz.
Mister Bat wants to play. Bubble Dribble!
Arkadaşlar, e, Brawl Stars'ta benimle arkadaş olabilirsiniz. I D'm Junior Topaç. Yani lan bir dakika arkadaşlar. Ark kuzenim hesabıma bağlanıyor. Tamam, hesabıma bağlanıyor. Kuzenim hesabıma bağlanıyor da. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, görüşürüz.